Düşme. Sevmeyeceksin, sevmeyeceksin sevmeyeni seni, olsa da paha biçilmez bir değeri. Duymayacaksın ne sesini ne de nefesini, görmeyeceksin görmek istemeyeni. Parlasa da geceleri ay ve yıldız gibi gökteki, gündüzleri de bir güneş gibi. Vermeyeceksin bir değer vermeyene sana bir eder. Ya da küçük, küçücük de olsa bir bedel. Yoksa seni üç beş kuruşa pazarlıkla pazarlarda bir mal eder. Güvenmeyeceksin her gülene gül yüzüne, gülse de öyle, öyle delicesine. Aldanma sakın her dostum, kankam, kardeşim diyenlere, hep deseler de yüzüne. Dönme sakın arkan ya da sırtın, sen yiğitsin, büyüksün deseler de. Herkes sever, sayar, arar, bulur seni, ayağın takılıp, ayağın takılıp düşmedikçe. Sen düşünce, düşünce sen gören gözler görmez, tutan eller tutmaz, seni sevenler sevmez. Seni çok seven sayan, uğruna ölen eş, dost, sevgili ölmez. Sevmezsen düşünce. Tüm dostların ve arkadaşların bağımsızlık ilan eder, birden bağımsız oluverir hepsi sanki. Ana, ana baba, kardeş, akraba daha dünden el olur, yok olur, kaybolur hepsi. Bir varmış, bir varmış bir daha yokmuş olursun. Gün doğar, gün doğar çakallara hepsi, hepsi bir aslan olur sanki. Bir varmış, bir daha yokmuş olursun. Gün doğar çakallara hepsi, hepsi bir aslan olur sanki. Verme sakın, sakın verme. Ne derdini ne de sırrını en çok sevdiğin, sevdim dediğine dahi. O çok sevdim, seviyorum dediğin de gider verir sırrın ve derdin en sevdiğine. Bugün iyisindir, ayakta ve güçlü belki, satmaz, satamaz ellere, veremez belki de. Ama belli olmaz, bilinmez gün ne getirir, yarın neye gebe, gün nasıl gele, ne doğura bizlere.
Sanma gün doğunca sabah, batınca akşam olur, gün biter gece olur sanma. Bugün sevenler, sevip tapanlar, yollarına bakanlar daha gün doğmadan kaybolur. Kimileri bilir, kimileri de bilmez. Gün ne getirir, gece ne götürür, kim kimi nasıl öldürür. Kansız bıçaksız, silahsız mermisiz, tertemiz elleri. Elleri tertemiz hiç öldürmemiş gibi seni o sözleri. Sen düşmedikçe, düşmedikçe sen özleyen, bekleyen ve seven seni bir kamyon dolusu, bir kamyon dolusu oluverir böylece. Kimi öldürür bir sözle, kimi de bir gözle. Kimi öldürür bir gülüşe sevdiğini, kimi de öldürür gözdeki bir damla yaşla. Ama herkes öldürür sevdiğini, kansız bıçaksız, mermisiz silahsız, elleri, elleri tertemiz, hiç kirlenmemiş sanki. Herkes öldürür sevdiğini, kimi bir sözle, kimi bir damla yaşla gözünde. Kimi de, kimi de bir gülüşe ama öldürür hepsi öylesine, zevkine, keyfine, öldürür işte. Sen düşmedikçe seven, özleyen, bekleyen olur elbet, kamyon ya da otobüsle dolu dolu böyle. Düşme sakın, sakın düşme, gösterme düşüp yıkılsan da, ölsen de gösterme içinde. Ayağın takılıp düşünce gösterme sakın ellere, düşünce sen ilk en sevdiğin gider ele. Bakmaz dönüp bir geriye öylesine, düşünce sen ilk en sevdiğin gider terk edip ellere. Düşünce sen ilk en sevenlerin gider, düşme sen, düşme, düşme işte arkadaş, düşme. Düşünce, düşünce sen ilk en sevdiklerin gider. Dostların gider, kardeşlerin gider, düşme. Sen düşünce dünya dönmez, güneş doğmaz olur sanki. Ormanlar yeşermez, denizler dalgalanmaz olur verir sanki. Herkes bir yabancı, bir el olur, tanınmaz olur hiç de biri. Kimi görse seni değiştirir yolunu, kimi de tanımaz o, o eski dostunu. Kimi, kimi yalandan sorar halin hatrını, kimi de, kimi de hiç umursamaz dahi yokluğunu. Düşmeye görsen dostum, düşmeye gör, düşünce, düşünce sen kimse, kimse sevmez seni, düşme.